Bak Memur Pete, bu yeni bir güvenlik sistemi. Bu şekilde düğmeyi çeviriyorsun, sonra anında pistte istediğim kişiyle konuşabiliyorum. Sizin polis telsizinizden daha çabuk hem de. Lütfen bütün arabalar atölyeye gelsin. Tekrar ediyorum, bütün arabalar atölyeye.
25 numaralı araç neredesin? 25 numaralı araç yerini bildir. Cevap bekliyoruz. 25 numaralı araç derhal yerini bildirmeni istiyoruz.
Hey! Neler oluyor burada? Yerel bir taksi firmasının telsizi olmalı.
Merkez 25 numaralı araçtan haber bekliyor.
Aa, sanırım hoparlör sistemimiz arızalanmış.
Görev yaptığın yeri bildir. Mesaj iletildi.
Hemen haber vereyim. Dikkat tamirci Gürbüz, beni duyuyor musun? Tamam.
Şimdi konuşamam Marşa. Burada kardeşinle oturuyorum.
Hoparlör sistemi düzgün çalışmıyor Gürbüz. Birini çağırıp tamir ettirmelisin.
Ha? Kimseye gerek yok. Gümüş kapıdaki her şeyi ben tamir edebilirim. Motordan tut, kırık çay kupasına kadar. <laughs> Tamam, kapatıyorum.
Umarım haklısındır tamirci Gürbüz. Çünkü bir yarışı hoparlör sistemi olmadan idare etmek pek güvenli olmaz.
Aa. <laughs>
Gerçek bir yarışçının nasıl olduğunu görmek istiyorsan beni seyret. İşte başlıyorum.
Bu gerçekten muhteşem bir çıkıştı.
Evet. Ama
Bana bak. Onu ben de yapabilirim.
Onu ben de yapabilirim. Hey,
Benim hızlı dönüş numaramı görmediysen hiçbir şey görmemişsin demektir.
O da bir şey mi? Ben saç tokası virajı boyunca tüm yolu döne döne gidebilirim. Tabii gidebilirim. Gidebilirim. Bunu ispatlayacağım.
Evet, tabii gidebilirsin küçük dostum. Ama sadece rüyanda gidebilirsin.
Gidebilirim. Bu akşamki yarışta yapacağım. Göreceksiniz.
Aa, keşke akşam gelip senin dönerek gidişini seyredebilseydim.
Pekala, Memur Pete'in size söylemek istediği birkaç şey var. Öyle değil mi Pete? Söyle.
<clears throat> Şimdi, tamirci Gürbüz ve Marşa gümüş kapıyı güvenli bir yer haline getirmek için çok uğraşıyor. Biliyorsunuz. Umarım sizler de tüm güvenlik kurallarına uyarsınız. Pekala, hadi Nick, merkeze dönme zamanı geldi.
Evet çocuklar, şimdi pistte antrenmana çıkıyoruz. Unutmayın, çok dikkatli olacaksınız. Ha? Makarna tabağı gibi. Neden bu kadar çok kablo var?
Neden herkese saç tokası virajı boyunca döne döne gidebilirim dedim ki? Böyle bir şeyi hayatta yapamam.
Rory, söylediğin şeyi yapmak istediğinden emin misin?
Evet Pembe. İstemeseydim yapacağımı söylemezdim, öyle değil mi?
Benim için bir şey yapar mısın köstebek? Kontrol kulesine çık ve hoparlör sisteminin çalışıp çalışmadığına bak.
<laughs> Anında olmasa bile en kısa zamanda bakarım tamirci Gürbüz.
Hava artık kararmaya başladı. Bunu yapabileceğinden emin misin tamirci Gürbüz?
Deneme, deneme, deneme. Tamirci Gürbüz bunu yapıyor.
Keşke yarışı seyretmek için orada kalabilseydik. Rory akrobatik hareketler yapacağını söylemişti.
Akrobatik mi? Akrobatik hareketler mi dedin? Ne tür akrobatik hareketler?
Saç tokası virajı boyunca tüm yolu döne döne gitmeye hazırlanıyor.
Ne?
Düşünsene bir.
Döne döne saç tokası virajına kadar gidecek öyle mi? Hem de Rory gibi küçük bir araba. Nick, derhal gümüş kapıya geri dön ve başlama çizgisinde yerini al. Duruma el koyuyor.
Emredersin Memur Pete.
1, 2, 3, 4, 5, başla!
Ah! Durdur. Yarışı hemen durdurman gerekiyor.
Ne? Ama yarışı daha yeni başlattım.
Rory'nin son derece tehlikeli bir deneme yapacağına dair bir duyum aldık.
Ah, o zaman tamirci Gürbüz hoparlörden duyuru yapsın. Dikkat tamirci Gürbüz.
Rory'nin palavralarını yeteri kadar dinledik ki. Bakalım dediği şeyi yapabilecek mi?
Gösteri zamanı geldi Rory.
Anlaşıldı Marşa, onu gördüm. Tamam, kapatıyorum. Bütün arabalar dinleyin. Lütfen. Bir de uyarı var. Hayır. Olamaz. Demek tamir edememişim. Çekici!
Bu sesin Rory'yi durduracağını sanmıyorum. Derhal o yarış arabasını durdur. Sirenini ve tepe lambasını çalıştır Nick.
Emredersin Memur Pete. Sıkı tutun lütfen.
Çekici, çekici, çekici çabuk. Polis arabasını takip et.
Rory, bunu yapmak zorunda değilsin.
Hayır, yapacağım. Bir şey göremiyorum.
Tam bir rezalet. Şu haline bakar mısın? Orada çok kötü bir kazaya yol açabilirdin Rory. Ayrıca yarışı da mahvettin.
Ne yazık ki hoparlör sisteminiz düzelene kadar yarış yapmanıza izin veremeyeceğim.
Ah, ne oldu sana böyle Rory? Neden virajı döne döne geçebileceğini düşündün?
Kabahat bizde tamirci Gürbüz. Onu biz zorladık.
Herkese yapabileceğimi söylemiştim.
Ha? İyi de neden öyle söyledin?
Nick'i etkilemek için bir anda ağzımdan kaçtı. Çok üzgünüm tamirci Gürbüz.
Aa, beni etkilemek için öyle bir şey yapmana gerek yoktu Rory. Yarış arabası olman yeteri kadar havalı bir şey ama sayende ben de yarış pistinde sürat yapma fırsatı buldum.
Evet, neyse. Umarım yapamayacağın şeyler konusunda övünmemen gerektiğini anlamışsındır.
Evet. Hoparlör tamiratında olduğu gibi değil mi tamirci Gürbüz?
Evet, doğru. O konuda
Tamirci Gürbüz ve Rory büyük konuşmamak konusunda gereken dersi almış oldular.
Deneme, deneme.
Ne?
1, 2, 3.
Hoparlör çalışıyor. Yine yarış yapabiliriz.
Deneme, 1, 2, 3.
Kim tamir etti ama?
Ben tamir ettim. <laughs>
Düt düt. Raylar yepyeni bir maceraya açılıyor. Çufçuflar diyarı Yumurcak'tan geçiyor. Çufçuflar diyarı bugün Yumurcak'ta.
Evde, oyunda, parkta canı çeker onun da. Alışmasın bunlara, abur cubur sonuçta.
Abur cubur değil onlar her biri Danone. Sütlü atıştırmalıklar hapur hupur Danone.
Mis gibi meyveler ve bol bol süt var içinde. İster yesin ister içsin yepyeni Danone. Annelerden onaylıdır hepsi de.
çocuklardan
Koruyucu yok. Danone'den çocuklara özel sütlü atıştırmalıklar. Bebeklerin gülücükleri annelerin yüzüne yansır. Hassas ciltlere özel Sleepy Sensitive. Anne dokunuşu kadar hassas. Sleepy Sensitive.
Elinle uyutuyor, sevgiyle mutlu büyütüyor. En çok.
O beni seviyor. Annemle dünya benim oluyor. Mama.
Spor, macera ve heyecan bir arada. Efsane yıldız Tsubasa ile bambaşka bir dünyanın kapıları aralanıyor. Futbolun yanında arkadaşlık, dostluk da sizleri bekliyor. Tsubasa bugün Yumurcak'ta.